Muharebe zamanıydı. Düşman el bombası atıyordu. Bombanın birisi benim sol bacağımın hemen 10-15 santim yahut 20 santim yakınına düştü. Patladı. Patlayınca tabii bir yara açtı. Birkaç yerime de parçalar girdi. Oradan beni geldiler, aldılar. Tabura malumat verdiler.
Mülazım Evvel Nafi Pelister ve diğerleri. Bağımsızlık için savaşan yüz binlerce isimsiz kahraman. Tarih, onların inanılmaz zaferini şu sözlerle yazdı.
Dramatik bir savaştır Çanakkale. Bir yanda en modern silahlarla müttefikler, diğer yanda ilkel, derme çatma silahlarla biz. Dünyanın en büyük deniz gücüne karşı bizim 151 adet eski topumuz vardı. Bunlar da değişik büyüklük, değişik ateşleme düzeni ve değişik menzilleri yüzünden uyumlu olarak kullanılamıyordu. Kesin bir sonuç almayı amaçlayan büyük saldırının günü 17 Mart olarak tespit edilmişti. Fakat deniz dalgalı olduğundan saldırı 18 Mart gününe ertelendi. Küçücük bir tekne olan Nusret Mayın gemisi 17 Mart'ı 18 Mart'a bağlayan gece Yüzbaşı Hakkı Bey'in komutasında hareket etti. Karadeniz Boğazı önlerinde Rusların döktüğü mayınlardan toplanan 20 mayınla Erenköy önlerine geldi. Mayın uzmanı Nazmi Bey kıyıya paralel olarak bu mayınları yerleştirdi. Ve 18 Mart.
Amiral de Robeck komutasındaki güçlü donanma, gemilerin güvertelerinden çınlayan marşlarla Çanakkale'de ilerlemeye başladı. İlk grup, Boğaz'da güvenle süzülüp Mecidiye ve Nizamiye bataryalarını ateşledi. İkiye ayrılan ikinci grubun Anadolu ve Rumeli sahillerini topa tutmasıyla da tüm sahiller ateş altında kaldı. Öğleden sonra ise Boğaz'ı saran bu yoğun ateş ve duman kitlesinin yalnız Türk kıyılarından yükselmediği, şaşırtıcı biçimde öldürücü yaralar alan müttefik gemilerinden de geldiği anlaşılmıştı.
Düşman şimdi geliyordu. Çanakkale Boğaz'dan geliyor. Gelirken mayına bir çarpıyor. Asker hemen çok. İngiliz'in askeri çok. Nasılsa o mayın patlayınca kadar kaptan kurtuldu, ne bir şey. Şapka yığıldı kaldı İngiliz'in üstünde. Silindi şapka.
Rusların Karadeniz'e bıraktıkları ve akıntıyla Boğaz'a sürüklenen mayınları toplayıp Çanakkale'ye getiren Mehmetçik, Almanlardan beklenen yardımın ellerine ulaşmamasına karşın neredeyse yoktan var ederek karşı koymayı sürdürmekteydi.
O tarihe kadar yenilmezliğin kıvancını taşımış olan İngiliz donanması amirali de Robeck, kalan teknelerini kurtarabilmek amacıyla müttefik filosuna geri dön emrini verdiği andan sonra Çanakkale bu kez de tarihte tanık olduğu en büyük kaçışı seyrediyordu. Sofya'da askeri ateşeyken, savaş patlayınca ısrarla yurt savunmasında görev almak isteyen Mustafa Kemal'in, Tekirdağ'da henüz kurulmakta olan 19. Tümen Komutanlığı ile görevlendirilip, 5. Ordu Komutanı Mareşal Liman von Sanders'in emrine verilmesi ise yakın planda Çanakkale'nin, uzak planda ise Türk ulusunun kaderini değiştirecekti.